Merhaba arkadaşlar. Bugün Adem abiyle birlikte e, slow jig yapmaya geldik. E, takımım Tica'nın Uzio'su G C B üç yüz bir, kamışım Noeby K yedi. E, misinam tabii ki de Monster Game. E, liderim e, Seaguar Pink Label seksen libre. E, silikon olarak Fiish'in No altısını kullanıyorum. E, Rose rengini. Umarım güzel bir av yapabiliriz. Bize rastgele.
Evet beyler. Metehan Show başladı mı?
Evet arkadaşlar. Uf, nasıl kafa atıyor görüyorsunuz.
Geliyor balık kardeş. altmış metredesin. Ben görüyorum buradan balık. Vallahi muskar olabilir.
Arkadaşlar çok büyük bir balık. Oh! <laughs> Arkadaşlar makinam Tica Uzi G C B üç yüz bir, kamışım Noeby K yedi. Çok güzel bir takım, çok hafif.
Ah, burada alamadım.
Geliyor arkadaşlar. Çok güzel balık geliyor. Abi bence şey hazırla. Kepçeyi hazırla. Çok büyük, çok kafa atıyor.
Yani acele etme kardeşim.
Arkadaşlar oğlumun şansına. <laughs>
Yani ben seni çekeyim sudan da. Seninki kırk metrede.
Evden evden çıkmadan önce bütün bulaşıkları yıkadım arkadaşlar. Hanımın gönlünü alınca büyük balığı da alıyorsun. Uf uf uf.
Bak bana da vurdu, gördün mü? Bak fişini hale getirmiş.
Katlamış resmen.
Sen, sen aynı anda bana vurdu hayvan. Ben alamadım.
Abi kepçe. Uf. Uf.
Ha, acele etme, biz de, biz de aldık.
Arkadaşlar takım çok güzel. Yani ben farklı takımların makinesinde denedim, kamışında denedim. Fakat bu takım hem hafif hem silikonu çok iyi yüzdürüyorsunuz.
Hem de fiyatı çok uygun.
Hem de fiyat ekonomik olarak gerçekten fiyatına göre zaten görüyorsunuz. Birazdan inşallah balığı da göreceksiniz. <laughs>
Dediğim anda aldım bir daha. Tam böyle yükselirken. <laughs> Yapıyoruz bu sporu biz ya.
Arkadaşlar bu ekipmanlara Mavi Rotam'dan tedarik edebilirsiniz.
İnşallah. Lagos.
Tıraş ama abi.
Yok Lagos.
Lagos. Geliyor abi.
Wow, boyun güzelliğine baksana.
Evet be! <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Hırsızın önemini gör görüyorsunuz. Yani hırsız iğne deyip geçmeyin arkadaşlar. Balığı, şu kadar balığı yakalayan hırsız iğnedir. <laughs> Bizlere rastgele çok güzel bir takımımız vardı.
Herkese rast gelsin.
Tica Uzi G C B üç yüz bir. Kamışımız Noeby K yedi. İyi mücadele etti. Fakat biz daha iyiyiz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Herkese rastgele. Abi hemen indir.
Dedim sana. Sana doğru yükseliyor dedim ben. Tamam, kırk metredesin. Aha mavi yükseldi. Mavi yükseldi. Balık bana yükseldi. Hadi. Hadi Metehan. Ayna vermedin daha ha. Hadi kardeşim.
Darısı başına abi.
Amin hadi.
Evet, balık dönüyor.
Ne oldu böyle ya?
Geldi.
Ay maşallah.
Oo. <laughs> Evet. <laughs> Evet. <laughs> Şaka abi, şaka. Evet dostlar. Buyurun. Şöyle çok güzel bir boy. Evet arkadaşlar. Fişin halini görüyorsunuz. Ortadaki büyük kanca kopmuş vaziyette. Tek liderle balığı aldık. Şöyle diş izlerini görüyorsunuz.